Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Gene bıçaklar ve bıçak bileme üzerine bir video çekeceğiz. Bu videomuzun konusu bıçak bileme aparatları. Ve özellikle şurada gördüğünüz içinde 6 tane elmas bıçak bileyleyici pul vasıtasıyla bıçak bilemek sağlanan bu bileyleyiciler, dikkat ederseniz uçlarından hafifçe iç içe geçmişlerdir. İşte buradaki bu birleşme noktasının arasından bıçak geçirilir ve kısacası bu suretle bıçak bilenir. Şimdi bunların disklerinin sertlikleri gerçekten çok fazladır. Bu anlamda pek çok bıçağın ve özellikle hemen her mutfak bıçağının ağzını yiyebilmektedir. Bu anlamda şu bıçak bileme aparatını elimize aldık. Gerçekten gene yardıma muhtaç bir mutfak bıçağı var elimizde. Gene zulmedilmiş. Şimdi bu mutfak bıçağını biraz bileyip biraz deneyeceğiz. Evet dostlar, çok fazla uzatmadan başlayalım. Şimdi bakınız, bu bileyleyiciler için bıçağı tam merkezine şu dip kısmından yerleştirip ucuna kadar geri çekiyorsunuz. İleri geri yapmayın. Ben bir 6 kere çektim. Şimdi rahatlıkla gayet güzel, hani talaş çıkartıyor diyebilirim. Hani şurada sizlere gösterebileceğimi sanmıyorum gerçi ama şunun üzerinde dikkat ederseniz hemen hani toz gibi çıkartıverdi. Biraz daha sürtersem sanırım herhalde.
Şimdi dostlar, hani çelikten talaş çıkartması aslında gerçekten güzel. Dikkat ederseniz şurada toz gibi görebiliyor olmanız lazım. Bu kadar çelik tozunu şu anda işte 10 ya da 11 sürtmeyle çıkarttı. Dediğim gibi bunların içlerindeki hani diskler son derece serttir ve pek çok mutfak bıçağını rahatlıkla ağzını yiyecektir. Ama şimdi <clears throat> hani bunların açıları 17-18 derece şimdi civarı deniyor bu anlamda. Hani bazı kimseler diyebilir, abi 17-18 derece hani bir mutfak bıçağı için normal değil mi? Şimdi her ne kadar normal kabul edebiliyor olsak bile dostlar, şimdi bunlar tek başlarına yeterli de değiller. Çünkü hani gönül ister ki şöyle teferruatlı, detaylı bir biçimde sizlere ağızdaki çapağı gösterebilsem. Dikkat ediyor musunuz? Şimdi bu çelik eğer yumuşaksa, daha doğrusu çelik ne kadar yumuşak olursa bıçağın ağzında oluşan çapak da bir o kadar kaba olduğu için bıçaklarda mühim bir çapak sorunu yaratıyor bu bileyiciler. Bu anlamda zaten çapağını kırmanız gerekiyor. Şimdi deri masat kullanmaya kalkarsanız ne olur? Çapak kırmak için güzel bir hani seçenek olarak insanlara takdim edildiler deri masatlar, fakat buna karşılık deri masatlar esasında kaba hani çapakları kırmakta hiç başarılı değiller. Normalinde keskin bir bıçağın ağzını bileyebilmek için yoklama maksadıyla bir 5-6 kere çekilmesi hani yeterli her ne kadar dense bile. Sanırım şu anda biraz daha çıktı. Biraz daha sanırım görebilirsiniz. Dökülüyorlar. Şimdi <clears throat> bıçağın ağzındaki bu çapak yüzünden gene elinizin altında bir grit taşı olursa ve bu grit taşıyla bakın bu şekilde bıçak ağzı yönünde sırayla peş peşe bir masat çekme işlemi gerçekleştirmezseniz ağzında kalın bir hani çapak olacak. Ve ayrıca o tip bir imkandan eğer yoksunsanız o zaman size Masat gerekecek. Şimdi buradaki kesmeye bakmayın. Neden? Bu bıçağın ağzındaki çapak kaba. Döndüğü zaman da kaba bir dönme yaratacak. Bu sefer de gerçekten bu bıçak bu sefer masatlık olacak. Zaten masat olmazsa bu bıçağın ağzı düzelmez. Deri masatla zaten bu bıçağın ağzını düzeltebilmeniz ihtimali dediğim gibi yok. Çünkü o kadar kaba bir çapak var ki ağzında deriyi resmen ve resmen yolacak. Kullandığınız deriyi mahvedecek. Dikkat ederseniz vurdu mu çıtır çıtır götürüyor. Çıtır çıtır götürüyor. Ama ne var? Ağzı döndüğü zaman da bu sefer çok kaba bir şekilde dönmüş olacak ağzı. Ve bu sefer çok mutsuz olacaksınız. Zaten ağzındaki kaba çapağa denk geldiği yerlerde dikkat ederseniz hani her ne kadar kağıdı iyi kesiyormuş gibi gözükse bile aslında oradan koparıveriyor kağıdı. Sebebi ağzındaki çapağın kaba olması. Ama bu arkadaşı dikkat ederseniz hani mutfakta iş yapacak şekilde de biledi. Bu bıçağın ağzında o tip bir hani bileme düşmesi fark ettiğiniz zaman ilk aklınıza gelmesi gereken şey artık doğrama tahtasına vura vura bıçağın ağzının dönmüş olduğu. Hemen alıp elinize masatı, iki masat çekerseniz bunun ağzı düzelir. Ondan sonra da gene iş yapmaya başlayacaktır. Ama özellikle hani insanlara mucizevi bir şeymiş gibi takdim edilen o deri masattan bu anlamda çok fazla bir şey beklemezseniz de şahsen hani benim önerim metal masat daha fazla işinizi görecektir. Şimdi esasında 5-6 kez sürtmeniz bıçağın ağzının bilenmesi için yeterli. Tabii ben biraz da bıçağın ağzında açılan ağzı hani görmeye çalıştığım için bıçağın ağzı çünkü taşlanarak aynı zamanda açılmış. Bu bıçak bileme senaryolarında özellikle teferruatlı bir şekilde hep anlatıp durduğum, kısacası taşlanarak ağzı yok edilmiş bıçaklardan bir tanesi. Bunun ağzına açtığı şu anda bir açı var, görebiliyorum. Az önce yoktu. Bu anlamda bıçağı nispeten bir ağız da açıyor. Lakin bıçağın ağzında çıkarttığı o çok kaba çapak da devamlı olarak duruyor. Peş peşe geçirmeye devam ediyorum.
Hala talaş çıkartmaya devam ediyor. Hala ağız açmaya devam ediyor. Ama hala da çapak yapmaya devam ediyor. Evet, çapağın vurduğu yer şurada resmen yoldu. Biraz böyle kibar çekince alıyor. Dikkat ediyor musunuz? Şimdi bıçak aslında deminki gibi bilenmeye devam ediyor. Fakat ağzındaki çapağın miktarında da bir artış var. Biraz daha kibar sürttüğüm zaman belki biraz daha rahat hani kesecek gibi duruyor ama ağzındaki o çapağın artışı da zaten normal. Bu anlamda işte bu çapağı kıracak bir şey lazım. Ya bir grit taşıyla bu şekilde taşa vurarak ağzını o çapağı alma yoluna gitmek lazım. Veyahut elden masatın düşmemesi lazım. Çünkü çapağını kıramıyoruz. Üstelik çelik eğer yumuşaksa bıçağın ağzında oluşan çapak daha kaba oluyor ve daha haliyle fazla oluyor. Dediğim gibi deri masatla o çapağı kıramazsınız. Evet dostlar, bu bıçak hani verim almak istiyorsak muhakkak elimizde iyi bir de masatımız olması lazım. O zaman da bu masat sanırım hani mutfakta bayağı bir iş yapacaktır. Bu anlamda dostlar hani şu bileyicinin hani merkezinde bir video çekmek istedim sizlere. Çeşitli markalarda özellikle Karadeniz yapılar başta olmak üzere hatta saplıları falan var bunların. O tiplerden de kullanabilirsiniz ama hepsinin içindeki bileyleyici ortalama olarak aynı şey. Bu şekilde bazıları çift yönlü kullanıyor. Bunu önermiyorum. Çünkü bıçağın ağzında bence sanki biraz ziyanlık çıkartabilir gibi. Çünkü takılıyor. Şimdi bunların bir özelliği daha var. Bunlarla mutfak bıçağı her ne kadar bileyebilecek olsanız bile ağzı hasarlı bıçaklarda ve özellikle bizim av bıçaklarımız gibi hani ağzında önemli düşmeler başta olmak üzere olan bıçaklar olduğunda bıçağın ağzını düzeltmiş olsanız bile ciddi bazı pürüzler var oluyor bıçağın ağzında. Öyle bir durumda mesela bir av bıçağını çekerken şurada takılıveriyor. İyice zorlamanız gerekiyor. Ve size gerçekten çok kötü bir bıçak bileme tecrübesi yaratıyor.
Mesela az önce ileri geri yaptığımda ağzı bozulmuştu. Şu anda gene bir düzeldi gibi. Hani gönül ister ki şu anda ağzında açılan bir 17-18 derecelik bir ağız açısı var. Varla yokluğu belli değil belki ama var. Hani bir ihtimal belki çapak görünüyor olabilir. Evet, tek yönden sürtünce biraz sanki ağzı düzeldi gibi. Biraz kibar sürtünce hani alıyor gibi. Ama şimdi bu takılmaların sebebi işte ağızda oluşan çapak. İşte bu yüzden özellikle bıçak bileme konusunda, hani bıçak bileme videolarımızda özellikle biley taşlarıyla önce ilk bilemeyi yapın. 15 derecelik çok düzgün bir bıçak ağzı. Hani bilemesiyle önce bıçağın ağzını güzelce bir bileyin. Şu kenar çizgisi iyice bir belirginleşsin. Gayet keskin olsun. Ağzın ardından alın yağ taşını ve son bilemeyi, yani ikinci taşla artık ağzını jilete çevirin. Ondan sonra güzel güzel kullanın diyoruz. Bakınız dostlar, en düzgün bıçak bileme gerçekten de biley taşlarıyla yapılıyor. Özellikle benim önerim ilk bilemeyi grit taşıyla, son bilemeyi çok ince bir yağ taşıyla yapmanız. Yağ taşının kalitesi çok önemli de olmayabilir. Ya 25-30 liralık bir yağ taşı bile işinizi görecektir. Ama ilk bilemede kullanacağınız taş gerçekten kaliteli olmalı. Bir grit taşının şu anda kilosu 200 liranın üzerinde. Bir sabun tanesi kadar, kalıbı kadar. Bir Hacı Şakir mesela sabunu düşünün. Ondan az biraz dirice bir grit taşının fiyatı bile şu anda 100 lira veya üzeri falan. Yani 15-20 liraya grit taşı alamayacağınızı da sizlere söylemeliyim. Grit taşı çok pahalı bir taştır. İlk bilemede kullanacağınız taş gerçekten çok kaliteli olmalı. Ardından kullanacağınız o çok ince yüzeyli yağ taşıyla yapacağınız bileme zaten kısa sürecek. Düzgün bir ilk bilemeyle bıçağınız kısa sürede jilete dönecek. İlk bilemedeki taş dediğim gibi kaliteli ve pahalı bir taş olacak. Son bilemedeki yağ taşı 25-30 liralık iyisinden yerli bir yağ taşı bile yeterli olacak.
Anlatabiliyor muyum dostlar? Bu anlamda hani şurada gördüğünüz bıçak bileyleme aparatını sizlerle bir denemek istedim. Eğrisiyle doğrusuyla hani olay budur. Elimizde biley taşı yoksa bir tane mazatımız olması lazım. Tırmalamaya, şunu bunu yapmaya başladığı zaman keserken kesmede düşmeyi hissettiğimiz her zaman masada hemen vurup ağzını düzeltip kullanmaya devam etmek lazım. O anlamda da bıçağımız aslında keskin iş yapacaktır. Özellikle masat nasıl kullanılır isimli videomu seyretmenizi önerebilirim. Bıçağa ne zaman masat atılır, bıçak ne zaman bilenir, bunun sıralaması nedir? Bu konu üzerine çekmiş olduğum videoyu seyretmenizi önerebilirim. Ondan sonra özellikle yerli malı mutfak kullanımı için masat seçimi konulu videomu seyretmenizi önerebilirim. Bu arada ağzına gerçekten bir ağız açtığını da sizlere rahatlıkla söyleyebiliyorum. Gene 15-18 derece arası falan bir açı şu anda oluştu. İçindeki bu diskler bu mutfak bıçağının çeliğini gayet güzel yiyor ama ne yaparsak yapalım bu kaba çapak da hala bıçağımızın ağzında duruyor. Evet dostlar, olay budur. Yüksek müsaadelerinizle artık huzurlarınızdan ayrılmak istiyorum. Her zaman dediğim gibi sizlere kazasız belasız günler, ebedi dostluklar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.